Bugün Robotcraft'ta yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm Yusuf Emir'le gittik. Güzel güzel ganimet topladık. Ki bence bu arada çok da kötü ganimetler toplamadık. Öyle çok uğraşamadık çünkü hani mermimiz bitti. Hazırlıksız gittik aslında. Hani onda dürüst olalım. Öyle hazırlıklı da değildik olaylar için. Anam bunu kazara koydum. Şimdi bu bölüm peki ne yapacağız canlar? Bu bölüm şunları atalım. Benim aklımda iki şey var. Birisi şuradan. Aynen. Canlar, mining gadget.
Çok da şeyimdeydi.
Bunu yapmak istiyorum ama niye yapmak istiyorum? Canlar, şimdi Yusuf Emir matkap kullanıyor. Drill'den memnun musun bu arada?
Çok da değil.
Neden?
Işık torç koyamıyorum.
Onu geç, o bahane. Şimdi canlar.
Ha ne bahane? Torç koyamadım hiç sevmiyorum zaten.
Canlar, biz aşağı iniyoruz, kırıyoruz ama geri kalanları kırmak biraz zor oluyor. Peki ben ne yapacağım? Öyle bir alet çekeceğim ki şok olacaksınız. Şimdi bunun için canlar bize gereken lapis, redstone, elmas. Şunları alalım. Temel Minecraft madenlerini. Ve hala EMC modu kuran diyen var. Canlar, seri başında dedim EMC modu kurmayacağım diye, ısrar etmeyin bu seride. Şimdi bir tane ince cam.
Eyvah.
Bir dakika, bunu ürettik. Bir dakika lan, bunda bunun farkı ne? Aa, bunda ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? MK3'ünü yapalım ya, garanti olsun. Şimdi canlar, elimde MK3 var. Görüntüsü, lazeri, precision'ı, sesi hepsini ayarlayabiliyorum. Bunu ne yapacağız? Cana bunu önce bir enerji bağlamamız lazım. Enerjiyi Basic Energy Cube'dan sağlayabilir miyim? Ya da aha bu. Şunun gibi bir şey, enerji infusion gibi bir şey lazım. Batarya da olabilir. Bataryanın yapımı basit. Hem de bayağı basit la, dur yapayım ben bunu. Şimdi canlar, biz enerjiyi neyle üretiyoruz? Kömür. Kömür bize uzun süre sağlayacak bir kaynak değil. Şimdi dürüst olalım. Çabuk biter. Üretimi yok. Harcanabilir kaynak. Tekrar üretilemez.
Üretimi var. Odunu yakarsın.
Odunu neyle toplayacağız?
Kendin elinle.
Heh, sıkıntı o işte. Ben kendim toplamak istemiyorum. Bize canlar öncelikle bak bir defa şunu yapacağım. Bakın bunu yapacağız. Bu çok basit. Ben size her şeyi anlatacağım. Fabrikamızın üretimini arttırıyoruz artık. İşte bize ozmiyum bulduk mu biz? Bulduk. Ozmiyum bulduk. Şimdi canlar bunun için ozmiyum attık. İşte kömürümüzü koyduk. Hem enerji üretecek hem bunu arttıracak. Ozmiyum elde var bir. Benim bu arada bir ara gidip redstone toplamam lazım. O benim işimi biraz yakar. Sonra iki tane kömür, full demir. İki tane fırın.
Harika.
Nerede fırın? Oğlum 40 tane elmasımız var.
Evet.
Taşımız yok, taşımız.
Ben topladım. Taşımız ama çok taş kullan ama çok taş kullandım o yüzden.
Taş yok oğlum. <laughs> Harbiden oğlum. Aa, redstone varmış bizde. Güzel. Şunu kırayım canlar ya. Tamam. Şimdi hemen iki tane fırın yapalım. Şu mining gadget'ı çok istiyorum. Acayip efsane bir eşya. Hani ben görünce sen de seveceksin bu arada. Ev içi tam spawn olmasın.
Sevmeyeceğim ya. Kesin sevmeyeceğim ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bunun kadar rahat iş yapabileceğim başka bir eşya yok. Ama yalan söylemeyeyim.
Sus.
Şöyle bir upgrade gerekebilir. Bu basit, tamam, bunu yaptık. İpeksi dokunuş enchant'ı basabiliyorum. Heh şu. Heh, bu biraz kazık.
Evet, 5x5 upgrade'i netherite blok istiyor.
Oh.
3x3 ile yetinirsin ama yani ona yapacak bir şey yok. Şimdi canlar, Metallurgic Infuser yaptık.
Maşallah.
Bu ne? Canlar, bu iki tane madeni birleştirmeye yarıyor. O kadarını bilseniz vallahi yeter. Aha, bağladım enerji. Şimdi buna biz ne yapacaktık? Battery. Şundan yapacaktım. Ha, solar panel yapacaktım. Sonsuz enerji üretimi için de solar panel. Bakın şundan lazım. Ne kadar? 2, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. O neydi lan?
Neydi?
Yıldırım çarptı. Ne oluyor oğlum ya? Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lan sen miydin oğlum ya?
Ömce korktun mu?
Korktum tabi lan.
Sen ne korku adamsın ya.
O yıldırımı sen mi çaktırıyorsun?
Hayır.
Duymuyorum oğlum yıldırım sesini.
Yo.
Gerizekalı.
Oğlum one tap yedim lan. Ya hay şeyde doğdum yine gemide.
<laughs> Geleme de yatağa şey yap. Sağ tıkla gel. Şunu öldüreyim dur. Tamam.
Ben öldürdüm, sen değil.
Aferin. Şimdi canlar, bu arada diyeceksiniz ya her seferinde makineye sen gidiyorsun sen koyuyorsun, ne anladım ben o işten. Canlar bunu düzelteceğiz. Ama önce bir sınırsız enerjimiz olsun. Harbi diyorum bak. Enerji olmayınca hiçbir iş olmuyor. Bu arada şimdi batarya yapıyorum. Bataryanın sebebi de şu. Sonsuz enerji. Şimdi karşıda göz var.
Nerede lan?
Benim tam karşı...
Nerede oğlum?
Bak taba bas. Bak karşıda. Bak solda nasıl var? Bak solda bir tane bak mor var.
O ne lan?
Öldür onları, ben uyuyayım. Gece çok takılmamak lazım buralarda. Oğlum göz var ya. Aha.
Oğlum adam uzaklaşıyor la. O gitti de.
Güneşte öldüler. Az önce biri gözümün önünde öldü. Şimdi canlar 9 tane aldım şimdilik. Hemen solar panel üretelim ki enerjimiz rahat olsun. Şunları üretebilirim bu arada. Buna 4 tane istiyor. Şu an bana onlar kalın gelir. Bir tane bundan.
Sana kalın gelen başlılar da var.
Ayıp oluyor mu? Aa, ozmiyumum yok oğlum.
Eyvah.
Ozmiyum. Ozmiyum nereden bakayım? Sandıkta net vardır ozmiyum ya. Tamam burada var. Tamam bunları ikilemeyeceğim ya. Sonra iki kata çıkarmakla uğraşamam ama şu an uğraşamam yani. Ya solar panel üretsek gerisi umurumda değil zaten. Tamam.
İnşallah üretirsin.
Ürettim gel. İki tane ozmiyum eksikmiş. 1, 2. Şimdi canlar bakın solar paneli şu an için kullanmayacağım. Neden? Şu lazım. Şimdi şarj aleti lazım değil mi? Batarya. Redstone blok. 4 tane demir. Bak şu. O kadar basit ki hastasıyım ya. Aha da bu. Bakır. Bakır vardır bizde. O kadar fakir değiliz. Ondan adım gibi eminim bu arada. Bakır onu var.
O kadar fakir bile olabiliriz.
Yokmuş yokmuş. Tamam sıkıntı yok. <laughs> Hüseyin gel. Bataryamız bu. Görüyorsun.
Tamam. Evet.
Üstüne güneş paneli koydum. Bak içine. Sağda şarj oluyor bak.
Evet oluyor 18 şu an.
3384, 3300. Şimdi cana bakın. Elimdeki aleti şarja koydum. Bu şarj olacak. Bu şarj ola dursun. Ben de Yusuf Emir'e o matkaptan bir tane daha yapayım. Ama aynı gözü...
Ne yapacaksın 2 tane olunca?
Oğlum bir ben kullanacağım, bir sen kullanacaksın.
Ha.
Mantıklı değil mi? Ama sana bundan yaptım bak. Uzaylı tabancasına benziyor bak. Ah. Benimki daha çok tüfek gibi. Şimdi dur. Bitmedi. Ender Pearl'ümüz var mı Yusuf Emir Bey?
Yok.
Tamam, End'e gidip toplayın lütfen. Nether'a.
Ebesinin.
<laughs> Harbiden ebesinin bu. <laughs> Ya oğlum bir anda git koş getir ya. <laughs> Allah diyorum. Hüseyin.
Yani niye lazım bu kadar?
3x3'lük kazma upgrade'i yapacağım. Yoksa bu elimizdekiler hiçbir işe yaramıyor çünkü.
Nether nerede, var mı Nether yeri?
Ben portal açtım buralara sanki bir yere. Ben Nether portal açmadım mı lan?
Ben açtım diye hatırlıyorum ama.
Harbi ben de açtım diye hatırlıyorum. Ben nereye açtım Nether portalını? Kırmış olma ihtimalim de var ama bir şey değil mi? Allah Allah. Garip. Hüseyin su kovasıyla şuradaki obsidienleri... Dur ben yapayım ya, sen şimdi onu yapana kadar. Şimdi canlar bu bölümden sonra artık cidden bir robot yapmaya geçmiş olacağız. Şimdi diyeceksiniz abi kaç bölümdür madencilikle uğraşıyorsunuz falan. Çünkü lazım. O kadar çok kaynak istiyorlar ki bu gördüğünüz robotlar. Canlar normal Minecraft şeylerle toplayamazsınız onları. Bak harbi diyorum, imkanı yok. Bizim işimizi hızlandıracak ve yemek, bak yemek konusunda evet çözdük. Bak yemek sorunumuz yok ama dakika başı yemek yersek de zaman kaybediyoruz. Orada ya öyle bir sıkıntımız da var.
Evet.
Bakayım 50 bini dolmuş. Normalde 1 milyon deposu var. Şimdi Yusuf Emir, çakmak taşı var mı bize? Var. Yusuf Emir gel sana ben portal açayım, sen git ya.
Ağaç.
Hop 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 hop. Hadi bakayım. Yalnız unutma, kişi başı 2 tane lazım.
4 yani. Yani kişi başı 2 yerine 4 tane lazım desen daha mantıklı değil mi hocam?
Vallahi çok üşendim biliyorum. Şimdi Yusuf Emir Ender gözü toplarken canlar, ben de sizle bu elimdeki aleti bir test etmeye gidelim. Ne dersiniz? <laughs> Görüyorsunuz şu an. Blok başına da 200 enerji harcıyor. Şimdi bunu en güzel nerede test ederiz? Şurada. Canlar bakın bunun rahatlığını gösteriyorum size. Aha da bu. <laughs> Oğlum acayip bir makine bu ya. Şu an bizim yapmaya çalıştığımız upgrade bu arada canlar 3x3 kırmasını sağlıyor. Aşağıda yaratık, ne yaratığı lan? Aşağıda çok garip bir yaratık var.
Ne yaratığı?
Ne o? Giant Shelly. Yani bir defa da bildiğim yaratık gelse şaşarım zaten. Şimdi ben mağaraya canlar redstone için indim. Hemen hızlıca redstone toplayalım buradan. Buradan daha deniliyorsa aynen buradan daha deniliyor. Şunu kırabilir miyiz? Hepsini kırıyoruz ya. Mükemmel. Tabii keşke bir de meşale alsaydım yanıma. O da güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Şimdi canlar şurada bir şey var bak. Giant Shelly. Bir şey de düşürmüyor lan. Öldürüyorum öldürüyorum bir şey de düşürmüyor.
O zevk versin diye var zaten orada.
Şimdi bize redstone lazım. Ha redstone. Canlar işte bunun rahatlığı bu. Ama tabii bu hasar vurmuyor. Tamam.
Oğlum bu Nether'da yine iğrenç yaratıklardan var ya.
Vallahi Yusuf o konuda haklısın, ona bir şey diyemem. Bu ne oğlum, önüme bir şey. Peki obsidian'i ne kadar hızlı kırıyor bu arada bu? Yani obsidian çok hızlı kıramıyormuş, onu gördüm. Şunları öldürmem lazım canlar. Tamam. Mermi yenile. Tamam. Tamam. Ama şu madenleri o kadar rahat kırıyorum ki şu an. Oh. Açlık sıkıntısını da çözmüş oluyoruz bu şekilde. Oo bayağı redstone buldum.
Lizita.
Ya Vein Miner'ın şimdi canlar kırsan daha iyi olmaz mı diyeceksiniz. Bak vallahi haklısınız. Ya şu an normalde yaptığım şekilde dersin adama lan senin Vein Miner'ın var niye böyle kırıyorsun? Ama işte UCM'nin şu an 2 tane Ender Pearl getirmesini bekliyoruz sadece.
İnşallah getireceğim bulup. Şu an bir tane buldum.
Nasip de varsa. O zaman gece ben uyumayayım.
Ben de iskelet şey avlayayım. Enderman avlayayım.
Olur.
Öyle yapalım. Ya olmadı sadece iki tane getirirsin. Şey yaparım ben de. Video arkasında toplarım.
Yok şu an buluyorum ya. Buluyorum. Relax. Buluyorum şu an. Sakin ol.
Çünkü canlar bu arada bakın kaç bölümdür video arkası video arkası. Bunu kırabiliyor muyuz? Aa, bunda da bunu kırabiliyoruz. Oo, bir dakika. Bununla bunu kırabiliyoruz canlar. Hayır gelme, sırası değil. Zombi. Zombi senin anne.
Eyvah.
Yarım saattir bir bloğu kırmayı deniyorum. Tam kırdım, zombi geldi. Kıramadım sonra. Şu zırhları çıkar ya, hiç sevmiyorum. Estetik değil, görüntüsü hoş değil. Evet, bakayım enerji ne kadar dolmuş.
Lan ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun lan?
Oğlum lavın sana TP'lendim. Lavın orada oldum lan, çıktım.
Gerizekalı. Ver bakalım. Güzel. Şimdi Yusuf Emir yapıyorum. Şunu alayım.
Yap bakayım.
Şunu alayım. Sen kendi makineni şarja tak o sırada. Cana bayağı bir redstone blok lazım.
Benim makinem nerede oğlum?
Redstone ve lapis lazım. Şey ya, şu makine şu bataryanın içinde.
Ne yapayım makineyi anlamadım ki.
O sana yaptığım tabancayı orada şarj et. Koy sağ alta. Ha, o şarj olsun. Şimdi şundan iki tane yapmam lazım canlar. Hatta bir tane daha yapmam gerekebilir çünkü. Ne oluyor oğlum ya? 2 saat.
Ya oğlum adamı öldürdüm. Adam ölmeden son kurşunuyla beni öldürdü ya.
<laughs> Şimdi bir dakika, çubuk lazım. İki tane elmas kazma istiyor çünkü.
Oha.
Ya bir tanesi benim. <laughs> Bir tanesi de gereken makine için. Elmas blok istiyor. Tamam. Upgrade'i yaptık. Şimdi canlar şunu yapacağız. Bunun için demir ve redstone lazım sadece. Demir ve redstone. Hop, geri zekalıyım ben. Tamam.
Biliyoruz.
Hop, şunu ver. Şimdi Hüseyin Emir, tabancanı bunun içine koy. Sonra tamam. Şu an upgrade yaptık. Hüseyin Emir,
Tabancam burada şeyde ama şu an.
Tamam işte çıkar şarjdan. Gece oldu zaten, şarj etmiyor. O sana yaptığım sağdaki yani o küçük makinenin içine koy. Sonra sana verdiğim upgrade'i shift sol tıkla oraya ittir.
Yapamadım.
Ver ben yapayım.
Hayır, öyle bir iğrenç anlattın ki bunu koydum sonra shift sol tık yaptım olmadı yani.
Bak tabancayı koydum. Shift sol tık attım, direkt kaydet lan. Şimdi Hüseyin sakın bunda bir yere sağ tıklama. Al tabanca.
Oğlum tabancamı nereye koydun?
Al. Sakın sağ tıklama. İçinden geçersin buranın şu an.
Eyvah eyvah.
Kömür. Şimdi seni bir yere götüreceğim, oraya ben de gel bakalım.
Götür bakayım. Niye öyle DNA DNA yollardan götürüyorsun beni?
Sorgulama gel. Gel Yusuf Emir. Aşağı doğru kazıyorum ben şu an.
Tamam.
Kenardan kırayım ben, daha devam edeyim. Kesin öldü. Ölmedi, helal olsun. Gel bakalım. Kaçıncı katlarda takılalım? Katı sen seç.
Ne bileyim oğlum. Ne ben katı.
Ya o zaman şöyle yapalım. Şu ileriden hallederiz, dur. Aa, elmas buldum lan, dur. Gel. <laughs> Yani ne kadar zengin olsam da elmas görünce bırakmıyorum bu arada. Şuradan bir kazalım. Gel bakalım şöyle. Arkamızı kapatacağım. Geldin mi? Tamam. Yusuf Emir. Şimdi beni izle. <laughs> Nasıl?
Bak bu daha iyi evet. Bayağı iyi.
Bak bu arada ne yapabiliyorsun biliyor musun Yusuf Emir? Tabancayı shift sağ tık yap. Orada Edit Visuals diye bir şey yazar. Tabancanın lazerinin rengini seçebiliyorsun. Ben mesela lazerin rengini sarı yapacağım. Ben yapmayı deneyeyim bakayım. Yaptım. İçindekinin de rengini ayarlayabiliyorsun. Shrink Blocks. Fazla iyi değil mi bak? Bence Vein Miner'dan daha iyi benim gözümde.
Yok daha kötü de.
Nasıl daha kötü? Sen Vein Miner'la böyle bir alan kazmaya çalış bakayım, kazabiliyor musun? 3x3'lük.
Enerjisi bitti ki zaten.
Seninkinin enerjisi yok çünkü seninki şarj etmedik. Sen o detayı unutuyorsun. Eve git şarj et.
Sağ ol.
Şu an tamamen hayatta kalmalık şeyler ürettik zaten. Ama bir şey diyeyim mi canlar, ay efsane ya. Yani şu an elimizdeki bence en iyi maden kazma şekli bu.
Yani tabii şu an gayet iyi götürüyor bizi.
Bayağı iyi oğlum. Ben bunu bir şey değil mi? Çok uzun süre kullanacağımızı da düşünüyorum bu arada. Yani çünkü kazması hızlı, en kötü şeyi var yani. Diğer makine gibi yarım saat beklemiyoruz. O biraz yavaş kaldı. Evet, teknik olarak robot yapmamız gerekiyordu. Bir makine yapmamız gerekiyordu. Yaptık da ama yani bir şimdi bu teknolojiye geçebiliyorsan bence okey ya.
Teknoloji teknolojidir, boş ver.
Harbiden olur bu arada, şunları atalım. Bayağı hızlı kazıyorum. Tabii büyük bir çanta yapmamız lazım bizim böyle mağara indiğimiz zaman ya. Ya en kötü şöyle yaparız canlar. Mağarayı koridor şeklinde bu elimdeki lazerle kazarım. Etraftakileri Vein Miner'la toplarım. Ya bence oldukça da iyi kazıyor şu an bakayım. Ama ben memnunum şu an halimden ya. Şunları atmak lazım ama bunlar çok fazla gereksiz biriktiriyor. Bakayım uranyum mu? Valla uranyumla uğraşacağımı da zannetmiyorum, onu da söyleyeyim. Canlar en büyük sistem, yani makinamız bu olacak bu arada büyük ihtimalle. Yani bu şekilde bir makine olacak. Solar panel yaparken kullandığımız var ya, anca o. Yoksa ben o kadar büyük teknolojik işlerle uğraşamam ya. Kafam çekmiyor. Yaşlandım ben. Hop.
Eyvah eyvah.
Yaşlandım oğlum.
Dedem sanki.
Değil miyim?
Değilsin.
Florit buldum da, ismi çok tanıdık ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
O Florya'dan tanıdıkları.
Floria. Uranyum dust. Şunu at. Florit. Tamam, bu gereksiz. Bu kadar büyük şey uğraşmayacağım. Forgotten Steel. Oha. Bu ne lan? Silah yapılıyor. Aa oğlum, ben kazara çok önemli bir maden bulmuşum.
Allah Allah.
Harbi diyorum, önemli maden bulmuşum. Evde misin sen?
Evin yakınlarındayım. İstiyorsan TP'len.
Tamam.
Ev şurada.
Güzel. Ya şu an ben mining gadget'ımdan memnunum. Solar panellerin sayısını arttırırsak işimiz daha hızlanır. O solar panelleri arttırırız. Zamanla arttırırız. Hemen arttırmam. Şu an çünkü solar panelin tek amacı bizim elimizdeki bu mining gadget'ı şarj etmek. Yusuf Emre'ninki de 70 mesela 120 bin olmuş. Şu madenleri de buraya atalım. 2 dakika maden indim, bayağı bir şey topladım. Ben artık kesin video arkasında toplarım maden. Çok üşeniyordum ya. Yani elimizdeki malzemelere bakınca yapılacak çile değildi. Güzel. İşte bunu yaptık. Şimdi bugün bir de bir şey daha yapacağım ben. Neredeydi o? Şu an tamamen onu bulmaya çalışıyorum. Çok zorladı beni nedense. Büyü asası falan var da onları ellemeyiz ya. Büyü asası çok benlik değil şu an. Tamam, silah...
Bir asas çok alakasız olur bununla.
Evet yani büyü modu çok mantıklı olmuyor. Tamam, bunu yaptım zaten. Şunu yapacağız canlar. Bu tamamen yaratıkları öldürme odaklı bir mob farm. Şunu yapsak bu arada çok rahat ederiz ya. Canlar bundan yapalım mı? Rüzgar gülü.
Enerji mi üreteceksin onunla?
Evet. Bu ne kadar üretiyormuş? Bu ne kadar üretiyormuş? Yazmıyor. Ama Rüzgar gülü ne kadar kötü enerji üretebilir ki oğlum?
Yani çok iyi üretmez ama üretir yani elbet.
Ya olmadı solar panel tekrar yapayım ya. Dur şöyle solar panel. Ya şu pulverizer'ı falan otomatik olarak tamamen kullanabileceğim bir enerji kaynağı lazım. Hep böyle yarım yamalak oluyor. Bundan buna enerji aktarılır mı? Ben aktarılmaz ama. Çantada da şeylerimiz var. Madenlerimiz. Bakayım. Aktarılmıyor zaten, evet. Bundan buna aktarılmıyor canım. Bunun içinde birikiyor şu an enerji. Şunu yapayım enerji. Ay ben bunu niye yapmıyorum ya? Ben salak mıyım? Ben niye enerji kablosu yapmıyorum? Tek tek makinaları değiştiriyorum dakika başı yerini. Oğlum gene mi cobblestone'um yok? Oha ya.
Cobblestone acil.
Oğlum cobblestone alanı öpüyorlar galiba. Ben korkudan almıyorum galiba madendeyken.
Bence gereksiz bir şey deyip atıyorsun. Başka açıklaması yok çünkü.
Oğlum harbi her seferinde geliyorum gidiyorum. Burada dürbün. Aa, dürbünün çok güzel kullanım amacı var. Tüfek yapılıyor. Oha. Gece görüş şeyi o bize biraz şu an zor gelir. Bir tane videsket kafamız var. Bundan şapka yapabilirim. İksir yapılıyormuş. Veba iksiri. Şunları da ver. Bakayım. 4 tane redstone. Orada ne kadar enerji taşıyor bilmiyorum canlar. Normalde makinelerin kendi enerji taşıma limiti olur. Hani atıyorum bu makine 100 üretiyorsa 100 taşımaz. Kablo 50 taşıyordur mesela ama daha denemedim. Yani umarım yüksek taşıyordur bu arada, uğraştırmaz beni.
Bakarız.
Abi harbiden bir tane daha şey lazım. Şunları eşit ısıt ya, ver şunu. Bir de şu matkaba bir... Senin matkabın şarjı ne kadar dolmuş ya?
Olmuştur bayağı.
5'te 1'i dolmuş. Ben kendimkini koydum şimdi.
Tamam.
Şimdi şöyle yaptık canlar. Şu. Tamam. Bir de bir İngiliz anahtarı yapalım.
English.
Lazım. İngiliz anahtarı lazım. Demir lazım. Ya yapımı basit de insan üşeniyor işte bazen. Şöyle yap. Şöyle tamam. Canlar bu ne işe yarıyor? Bu malzemelerin ya da bunun mesela şunu da yön değiştirmeye yarıyor. Bu yön değiştirmeye yarayan bir aparat. Bunu şimdi yukarı baktıracağım ben. Kablo bağlayacağım. Harbiden yaradı bu arada. Harbi ne gerek varmış. Tamam, sonsuz şeyi hallettim. Dışarı canlar bir solar panel. Rüzgar gülü en iyisi bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Yani rüzgar gülü çünkü canlar yüksek bir yere taşırsak rüzgar gülünü ve şu elimdeki kablodan da yaparsam rüzgar gülünden gelen enerjiyi direkt fabrikamıza taşırız. Hatta fabrikanın çatısına rüzgar gülü koyalım. Ne dersin Yusuf Emir?
Koy.
Fabrikanın tepesine rüzgar gülü dikelim. Dur bakayım üretebiliyor muyum şu an? Üretebiliyorsam bir tane rüzgar gülü üretmeden videoyu bitirmek istemiyorum. Hüseyin bu arada sen taş ısıtsana ya. Sen taş ısıt. Ben de şu altınları falan halledeyim. Altınım var tamam. Şundan canlar 2 tane lazım. Bir tek bundan mı eksik la? Redstone ve osmium. Tamam hemen yapalım.
Isınıyor şu an.
Tamam. Canlar osmium'u attım. Redstone'u attım. Niye üretmedi lan? Kaç tane istiyorsun sen? Ha 2 tane. Tamam. Vallahi bir tane rüzgar gülü yapmamız şart yani. Ne kadar enerji üretecek bilmiyorum. Hüseyin dışarıdaki makineyi eve getirsene.
Ne anlamadım.
Dur. Solar paneli ben bir alayım. Şu bataryayı içeri taşısana bataryayı.
Ben kendi... Ha bu seninmiş.
Ha seninki burada.
Batarya hangisi ya? Oğlum ben isimlerini bilmiyorum bunların.
Oğlum şu batarya şu. Aldım. Bataryayı içeri götür, ben geleceğim şimdi. Şimdi canlar bunu test etmezsek harbi diyorum çok moralim bozulur. Bu yetmeyebilir, bir tane daha yapalım. Redstone'um eksik.
Isınıyor şu an bunlar.
Güzel. Şimdi bir tane rüzgar jeneratörü yaptım. Rüzgarla enerji üreteceğiz. Heh. Batarya şimdi gel bakalım Yusuf Emir. Şimdi Bunu artık kırıyorum. Bak artık kömürle enerji üretmeyeceğiz. Bataryayı ver bakayım bana.
Tamam. Koydum ya şuraya.
Nerede? Ha şurada tamam. Hop. Şimdi Hüseyin bak. Hareketi kes. Buradan yukarı çıktım. Şurada bataryamız olsun. Hani şarjını gene görebileceğimiz bir mesafede. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Tamam. Buradan yukarı çıkalım. Tamam. Canlar rüzgar gülümüz burada olsun. Yanına da solar panel koyalım şimdilik. Çok detaylı hareket çekmeyeceğim dediğim gibi. Hop. Şu an üretilen enerji aşağı aktarılıyor. Çok güzel. Solar panel hala enerji üretiyor. Solar panelin enerjisi büyük ihtimal şu arada şöyle alacağız. Hop. Aynen. Bu arada rüzgar gülü de güzel gözüküyor.
Evet, güzel gözüküyor bayağı.
Bu arada fabrikaya benzemeye başladı. Tepesinde bir rüzgar gülü var. Enerji kabloları geliyor. Robotlara enerji lazım. Hüseyin bak gel şimdi hemen içeri. Bak makineye bakıyorum, içine 70, bak enerjisi de artıyor. Bakayım. Aynen. Bak artıyor. Hatta dersek acil yakıt lazım oldu. Atıyorum enerji yetmiyor. Canlar. Hemen şunu şöyle koyuyorum. İçine kömür de atıyorum. Fazla enerjinin hiçbir zararı olmaz. İçine bunu koydum. Oğlum bayağı hızlı üretiyor baksana.
Evet, bayağı hızlı üretiyor.
Çok güzel. Çok güzel. Canlar şu an fabrikamızın enerji üretimini başladık. Yani bakın şunu gördünüz ya.
Gayet iyi. Gayet hızlı bu arada şu an. Fena değil.
Ya oldu da ileride daha mı fazla enerji gerekti? Canlar mantığı gördünüz. Yukarıdan jeneratör aşağıdaki pile enerji veriyor. Pil de lazım oldukça bu makinalara veriyor. E şimdi ben de onu arka planda büyütmem gerekirse büyütürüm. Yani onu da size göstermeme gerek yok artık. Ama işleyişi anladınız. Çok basit sistemlerle uğraşıyoruz. Öyle kafa karışacak bir yanı yok. Zaten makinelerle efendim?
Ne oldu?
Makinelerle çok uğraşmayacağız. Şu an kaç bölümdür tamamen şey yapmaya çalışıyoruz. Yani oğlum ağzınız kaç bölümdür matkap yapmaya çalışıyorum.
Yağmur yağıyor.
Onu da yaptım. Bayağı oğlum.
Tek yedin lan.
Lazere oturturum seni.
Oturt. Bu ne lan?
<laughs> Mermi bitti. <laughs>
<chuckles> Böyle bir şey mi var oğlum?